Allah başım oluyor. Kurtarın beni.
Şimdi onları korkutacağım.
Selamlar. Allah'ım kim?
Bekliyor lan orada.
Bu kim?
Yani git bak bakayım hele hal hatır sor, nasıl nasıl iyiymiş.
Bu kim?
Eyvah. Lan bu kim?
Aa burada. Ne yapıyor bu? Ahmet Deniz'i soruyor ya. Biz voleybol oynuyorlar. Çek abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ahmet Deniz'i voleybol oynuyorlar. Ahmet Deniz'i
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Kaçmamız lazım, gitmemiz lazım buradan, gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Ben saldırıyor, ben saldırıyor, ben saldırıyor, ben saldırıyor, ben saldırıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar beni götürüyor.
Vedat.
Vedat diyor.
Herkes öldü abi, kaçıyorum şu anda. Nereye kaçtığımı da bilmiyorum ama kaçıyorum. Şarj biter.
Öyle bir şey mi var ya? O şimdi.
Atla, ateş atla.
Ahmet olsun, benim bir adam var, basmayın. Lütfen. Ahmet bassan çok komik olur.
Aa!
Bu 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 bu. Bu. Ne bileyim ben şimdi ben.
Deli kendimi kaçırmaz ikna.
Berat ne?
Diyoruz zaten.
Neredesin diyorum, konum diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi çok riskli bir şey yapacağım. Ee,
Alo orası çocuğa gel.
düğme de gitti ama yapamadım arkadaşlar. Pardon.
İsmail oradan çıkışı bulamam.
Arkadaşlar ateş bir şey oldu şu an, ateşe bir şey yok.
Tek attı orası. E ölmemişim ölmemişim dur dur ben öldüm sanıyorum.
Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Allah! Beni yardım edin. Yardım edin.
Aa vuramadım lan.
Yardım edin. Yardım edin. Eyvallah. Allah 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 Allah. Ben neredeyim lan, ben neredeyim? Yardım edin.
Aa ben de alın.
Koşa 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 koşa.
O bu kim?
Lan mikrofon. Lan mikrofon. Lan o. Öldü mü o?
Ölmüştür. <laughs> Şimdi duruşa bak.
Çek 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 arkadaşlar, kaçıyor şu anda.
Size geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kaçıyoruz. O koşu geliyor arkadaşlar. Ah ah ah. Çıkıyor mu abi? Kaç abi.
Lan İpo.
Arkadaşlar Eyüphan geldi. Eyüphan nasılsın? Arkadaşlar Eyüphan bilgisayar almış bu arada, o yüzden yanımıza geldi.
Kaçıyor şu an bizden ama.
Arkadaşlar arkadaşlar atom çekirdeği geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Noble Prospect, zaten biliyorsunuz çok güzel bir çantamız geldi elimize Massimo Dutti'den galiba, belli değil. Ama sponsor olarak bize verdi iki milyar dolarmış.
Oh my god, oh my god, oh my god. Ateş götünden çıkan parça. Allah ananı sik. Oh, bu ne? Teşekkürler.
Son geliyor.
Oğlum bu ateşi kim yapıyor?
Ahmet ateş geliyor, kaç, ateş geliyor, ateş geliyor. Ateş çek, çeksin oğlum, neyi bekliyorsun? Çeksin, çeksin.
Ana arkada bir şey var. Ben arkada bir şey var
Oğlum
Allah Ahmet çek
arkada.
bu kim?
onu, çek çek.
Bu kim?
Ölüyorum lan, ölüyorum.
Evet evet ölme ölme ölme.
Gelmiş oğlum ben.
Alev aldım alev aldım.
Neyse arkadaşlar, şu an peşimde ateş var. Ee, bir şekilde burnun içinden çıkmam gerekiyor. Ama çok zor durumdayım çünkü ateş ateş püskürtmüş yola. Ne yapacağız bilmiyorum. Yapacağız arkadaşlar, çok kolay oldu, hiç görmedim ne yolda. Ver bakayım. Oğlum bu ne?
Aha.
O ne oğlum? O sen o kim oğlum?
Lan İsmail değil mi lan bu?
<laughs> İsmail. İsmail kıvırcık orospu. Geliyor mu?
Abi kolu garip olan birisi varsa İsmail'dir abi. Kolsuz herif geldi.
Çeker bu, çeker bizi. Bu eleman çeker çeker.
Çekerim.
Vallahi çeker.
Çekemez, nasıl çekecek? Ne oluyor?
Dur bak ben çekin beni, çekin beni.
Çekeyim o kadar şey değil.
Woo! Ben şu çantayı alın Massimo Dutti. Çantayı alın.
Gitme gitme, şarj az, gitme.
Selamünaleyküm reis.
Gitme gitme.
Ahmet, Ahmet.
Ateş gel.
O ne ama iyi misin lan?
Kapının önünde. Kapının önünde. Açma açma.
Allah! Neyse devam et, kata çıkalım.
Vedat, Vedat. İnanamıyorum.
Şey al leblebi makinesi. Leblebi makinesi, leblebi makinesi bu leblebi makinesi hangisi? Hamit geliyor mu leblebi?
Selam kardeşim.
Kameramanın şu an kameraman çek, kameraman çek. Lan öldü kamera. Arkadaşlar şu anda leblebi makinesi. Eee canavar otistik değil, canavar bir leblebi makinesi arkadaşlar. Canavar tam karşı. Eee Kerem. Dikkat et, önümüzde tam ip var. Ona yakalanma. Allah. Allah. <laughs> Geliyoruz. Burada tek terörist biz değiliz. Tek terörist biz değiliz. Oh, arkadaşlar. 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 Allah'ın adam da bize geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar adam da bize geliyor. Adam da bize geliyor. Adam da bize geliyor. Adam yere düştü ama. Arkadaşlar Kerem şu anda gemide kendi parmaklıyor.
Şu an Oh my god, çekil.
Oha. Bak bir şey yok. Eyüphan basma basma Hamit basma sakın üstündeki bas.
Hayır.
Sakın basma üstündeki tuşa, tamam mı?
Arkadaşlar şu an burada eee ananı sik ah.
Basma üstündeki tuşa, basma. Basma Hamit, basma tuşa, tamam mı? Basma, yanına gidin.
Niye? <laughs>
Patlat öldür herkes.
Burada delik var, atlayayım mı?
Kerem'in kabak Kerem'in kabak kemiği var.
Ananı sikeyim.
Kerem'in kabak.
Oh. Allah bu ne? Evet arkadaşlar görüyorsunuz Mekati şu an bana sıkıyor.
Bu ne oğlum, bir daha var.
Nerede ben?
Yapma.
Evet arkadaşlar siktir git lan. Evet şu an. Evet şu an göt Vedat.
Vedat.
He?
Alt katı.
Hamit.
Vedat robot süpürgeyle konuşuyor, psikopat olmuş.
Ahmet. <laughs> Hamit bakayım geliyor.
Allah Allah beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu. Evet arkadaşlar.
Oğlum örümcek çıktı.
Beni çarptı. Ananı ya. O da beni çarptı. Oksijenim bitiyor. Beyler bir şey geldi, beyler bir şey geldi.
Alt kata geliyor.
Vedat bulduk, Vedat bulduk.
Çek kardeşim benim. Ateşin götünden çek.
Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mister Beast'in basarsan bir milyon dolar dediği kırmızı buton şu an beni kovalıyor ve kaçıyor.
Nasıl tutuyoruz? Oğlum sen lan otistik mi? Bir dakika lan.
Yeni buldu.
Hayır. Hayır, göğüs kafesi o.
Hiç yaklaşma, yaklaşma ona.
Patlıyor patlıyor, yaklaş yaklaşma.
Heh, aferin sana.
Sıkabiliyormuş abi. Sıkabiliyormuş sıkabiliyormuş.
Arkadaşlar şu an Vedat'ın sesini duyuyorum ama Vedat beni duymuyor. Çok garip bir olay, çok garip bir olay. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Umarım kameramanımız ölmemiş.
Ben görüyorum.
O kameramanımız ölmemiş.
Beyler eyvah, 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 eyvah.
Evet arkadaşlar kargomu teslim ediyorum. Evet Vedat şu an tacize uğrattı insanları. Hadi arkadaşlar hadi gelin yine, kameranın şarjı yüzde yetmiş kaldı zaten ama.
Oğlum parayla mı aldın?
Evet Nerf'le insanlara e...
Daha değil Hamit, dur daha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün böyle bir oldu.
Şu an. Hayır. Abi zaten hasar verecek gibi bir şey.
Evet arkadaşlar. Evet bizim evdeki blender'ı buraya getirmişler bu an şu an.
Sıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Burada bir şey var. Ne olduğunu biz de çözemedik.
Hadi kaç kaç. Abi çık şunu çık.
Ne olduğunu bilenler yorumlara yazabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an beni kovalıyor. Arkamda görebilirsiniz.
Ey, iyi kameraman.
Bak şu an beni kovalıyor gördüğünüz gibi. Nerede ben de göremiyorum. Evet arkadaşlar Vedat'ı fırlattı.
Abi selfie çekiyoruz bu çocuğu.
Evet arkadaşlar. Şu anda geri geri yürüyordu.
Hadi ama dedi. Hiçbir tavsiye etmiyorum. Ahmet. Ahmet en yukarıdan atlayacağım, beni çek. Aman Allah'ım seni.
Şapkana bakmadan imza asla pista. Oba. Gördünüz mü gençler? Işınlanmayı ben buldum. Dünya üzerinde bir tek ben buldum. Bilmeyenleriniz varsa da.
Aa Hamit'in başka insanlarla karşılaştık. Kerem ben can basmam lazım artık.
Evet, burada yürüyen bakkal var.
Sikeyim.
Evet arkadaşlar, şu an Ahmet küfür mü etti az önce, ben mi yanlış duydum? Arkamda şu an bir yaratık var. Beni kovalıyor mikser. Tek kaldım, canım çok az, arkadaşlarıma ihtiyacım var. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Evet arkadaş. Evet arkadaş. Allah bu ne? Evet arkadaşlar, bu videoyu paylaşmayan götten haberiniz olsun. Ee, bu arada Ateş, senin götlerine girdik az önce, haberin olsun. Evet arkadaşlar, tam olarak
Çık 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 çık.
Göt veren.
Vurdum.
Burada.
O neydi?
Aç kapıyı aç.
Burada da bir şey var. Güzel. Eyvallah. Şu an herkes yarra yedi görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Hamit Bey neler yaşadınız?
Ee, ben en son sizinle birlikteydim.
Çok zorlu bir yolculuktu.
Ee, sizden sonra ben ayağım takıldı, yere düştüm, ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Vay aman. Peki siz neden öldünüz Vedat Bey?
Ee, çok kötüydü bir orospu evladı arkadaşlar. Kapının önünden ayrılmıyor. Annesini siktiğim gitmiyor.
Arkadaşlar bugün taret nasıl dojlanır onu göstereceğim size. Şöyle gibi taretimiz burada. Bizi ateş etmeye çalışacak.
Sağdan gideceğiz, sağdan.
Bakın. Neredeyse öyle. Bakın, bakın hiçbir şey yapamadı, hiçbir şey. Bak görüyor musunuz? Hiçbir şey. Bak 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 hop hop. Bak hop. Hop. Ben kaçayım arkadaşlar, kapıyı kapıyı kaçayım. Arkadaşlar bu lavuk beni salmıyor şu an. Vedat'ı da kaybettim. Ee, her an ölebilirim. Umarım Vedat.
Ee, Tokyo'dan Vedat'a bağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada hava yoğunluğu inanılmaz derecede kar yağıyor. Ortalıkta G T R'lar dolanıyor. Rararika diye bir kızı kaçırdılar. <laughs> Rararika diye bir kızımız vardı, kaçırdılar. Şu anda gözlerimize inanamıyoruz. Söz sizde beyefendi.
Evet arkadaşlar, Sahra Çölü'nden Vedat'a bağlıyoruz şimdi. T P attı Vedat.
Arkadaşlar kırk yılda bir gerçekleştirilemeyecek diye olay yaşandı.
Yeter.
<laughs> Konuşamıyorum.
Vedat uzaya çıktı gençler.
Arkadaşlar Sahra Çölü'nde yağmur yağdı. Arkadaşlar Sahra Çölü'nde kar yağdı.
Arkana bak Vedat.
Uzayda yıldız yağıyor arkadaşlar. Yıldız yağmaya başladı. İnanamıyorum. Gökte yıldızlar düşüyor. Göktaşı diyorlar ama yüksek ihtimal yıldız onlar.
Vedat anlat ve devam et. Burada kafatası fırladı arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Hamit'i bulduk. Ne haber Hamit?
Porno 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 porno. E, merak. Evet beyefendi, önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi... Oyu belliymiş arkadaşlar.
Galiba size vermeyi düşünüyor.
Tip, tipinden oyu belli.
Ana!
Ha siktir. Ha?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar yarrak geldi. Oha.
Harbi geldi. Gel, kaçalım mı?
Hanımı diyorsun.
Ben bir atlayıp bakayım arkadaşlar.
Yol var.
Arkadaşlar iyi, sıkıntı yok.
Oh, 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 oh. Sen meydana çık lan.
Arkadaşlar Hamit buraya gelmiş.
Meydana çık lan. Adam sen meydana çık. Adam sen bir ve bir gel lan. Adam sen çimenlikte benimle dövüşme lan. Adam sen ringe gel lan. Adam sen ringe gel.
Arkadaşlar oksijenimiz bitiyor. Oksijenimiz bitiyor. Kaçıyoruz.
Koşamıyorum.
Kaçıyoruz.
Koşamadım hemen biliyordum hocam.
Ölüyoruz.
Sen git oğlum, git git, anında ölmüyorsun, canın varsa şey oluyor. Gideriz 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 gideriz.
Nasıl anında ölmüyoruz ya?
Öldük. Hoş geldiniz, biralarımız var. Biralarımız arkadaşlar yedi yüz yıllık, yedi yüz yıl önce.
Şöyle e, bir ışık tutsun birlikte. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle.
Oha oha
Eyüphan omurgası.
Benim yarrağım olmuşlar lan.
oha.
Hamit çek.
Orada bir şey var.
Hamit çek. Bir de bana pompa.
Ne oluyor oğlum?
Açık kuru kafa. Tamam.
Hayır yapma ya, hayır yapma, hayır. Hayır abi, hayır, hayır, hayır.
Çeksene adamı. Oğlum beni blokluyor.
Eyüphan adamını çek. Lütfen adamını çek. Ben lütfen var mı ya? Hep amını çek.
Niye geliyor? Al ateşini bırak. Hamit de burada. Yapamadım.
Ölmedik. Ölmedik, yaşıyoruz, biz geldik.
Yılmadım, ayaktayım, sanki
Ölmedik.
Evet arkadaşlar,
sevdam
Ateşe ne oldu be?
ekip toplandı.
benim.
Ekip toplandı. Ateş öldü.
Ateş nerede?
Ekip toplandı, ateş öldü.
Ateş ölmüş be. Sen konuşuyordu Ateş be. Ateş duydum da.
Evet, ateş öldü.
Bayağı ya.
Ekip toplandı, görüyorsunuz. Ekip burada. Vedat nerede?
Merhabalar burada.
Ee, şöyle.
Eyüphan bak, ölüp ölmediğimizi